Selam, sizi seviyor mu sorumuz bu. Hemen karıştırıyorum ben. Şimdi sizi seviyor mu? Evet, sizi seviyor. Ama burada sevmeyen taraf sizmişsiniz. Öyle söylüyor. Hani ben onu seviyorum ama o beni sevmiyor diyor.
Daha önceki işte durumunuzda e, sizin onun kalbini kırdığını söylüyor. İşte benim kalbimi kırdı, işte bana yalan söyledi, benim arkamdan iş çevirdi, bana kötülükler yaptı ve beni şu an üzdü. Ben şu an çok üzülüyorum. O beni üzdü diyor. Çok dışarıda kaldım, çok yalnız kaldım. O beni reddetti, o beni dışladı, o beni istemedi diyor. Ben onun yanına gittim. Ben ona bütün duygularımı söyledim. Ben ona bir kral olarak gittim. Ben ona her şeyi verdim. Ama o beni istemedi, o beni reddetti diyor kendisi şu an. Çok fazla üzüldüğünü söylüyor. Çok fazla dışarıda kaldığını söylüyor. Ya buradaki durumda sevmeyen tarafın sizin, siz olduğunuzu söylüyor. Ve ben diyor ki ben şu an çok yorgun hissediyorum. Çok üzgün hissediyorum. Ben karşılığımı bulamadım ve şu anda köşeme çekildim diyor. Sizi çok kıskandığını söylüyor. Ve ben şu an duygularımı gizliyorum diyor. Daha önce duygularımı açtım ama beni istemedi, reddetti ve ben şu anda duygularımı gizliyorum, ona göstermiyorum diyor. Ama çok üzülüyorum ve onu hala seviyorum diyor. Ve diyor ki işte biraz daha yavaştan almamız gerekiyor. Ben çok kırgınım, çok üzgünüm diyor. Sen beni üzdün ama işte okey hani fena değil, tamam ben halledebilirim galiba diyor. Aranızdaki tutkunun, çekimin çok yüksek olduğunu söylüyor. Sizi çok beğendiğini söylüyor. Sizi çok sevdiğini söylüyor. Ben diyor ki ben seni istiyorum. Ben seni istiyorum. Ben seni almak istiyorum diyor. Ben seni kazanmak istiyorum. Ama şu an benim şifalanmam gerekiyor diyor. Benim şu an kendimi iyileştirmem gerekiyor. Şu an daha fazla zamana ihtiyacım var diyor. Burada da özellikle. Benim şu an zamana ihtiyacım var. Benim şu an iyileşmeye ihtiyacım var. Çünkü sen beni çok kırdın diyor. Çok, şu anki durumu çok depresif bu çocuğun. Ve istekleri çok fazla hala. Hani üzülse de ben işte seni istiyorum diyor. Ben seni elde etmek istiyorum. Sen çok güzelsin diyor. Sen benim hani o kişisin aslında diyor. Yani çok aranızda çok güzel bir uyum yakaladığınızı söylüyor. Ve burada işte eş olarak da çıkmışsınız aslında. Kendisi öyle görüyor. Hani o benim eşim, o benim yol arkadaşım diyor. Hani beni üzdü ama hani ben okey hani halledebilirim, çözebiliriz gibi düşünüyor şu anki enerjilerde düşünce olarak. Ama eylem boyutunda çok sessiz, çok sakin. Ya böyle yorganın altına girmiş saklanıyor. Şu anki enerjisi çok depresif çıkmış.
Bir de olası geleceğe bakalım. Olası gelecekte ise o yorganın altından çıkacak ve yanınıza gelecek. Aşıklar kartıyla beraber sizi çok sevdiğini burada da söylüyor ve sizin yanınıza gelecek. Arabaya binip koştura koştura yanınıza doğru geliyor. Bunu da bu kalkma sebebi de yardım olarak çıkmış. Birisinden bir şekilde destek ve yardım görüyor ve ayağa kalkıyor, yanınıza doğru geliyor. Ve tekrardan başlıyorsunuz. Tekrar güzel bir ilişkiniz oluyor. Bu arada size e, geldikten sonra bir işte bir süre boyunca tekrar işte yalnız kaldığını söylüyor. Hani ben geldim ama beni kabul etmedi ya diyor. Tekrardan öyle bir durum da var. Hani hemen olmuyor ilişkiniz, hemen böyle pat diye çok güzelleşmiyor. O size geldikten sonra bir süre daha yine bir sıkıntılarınız devam ediyor. Hani öyle çıkmıştı şu an. İşte o sıkıntılar bir süre devam ettikten sonra tekrardan çok güzel bir başlangıcınız, çok temiz bir başlangıcınız oluyor. Bu çocuk ayağa kalkıp çok güzel yanınıza geliyor. Çok güzel veriyor. Sizin ne almak istiyorsanız ondan bu çocuk size hepsini fazla fazla veriyor.
Sizin yanınıza geliyor. Sizden de küçük şeyler olabilir. Hani hemen bir başlangıcınız yok yanınıza geldikten sonra. Bir süre siz yine şey yapıyor olabilirsiniz. Hani biraz daha böyle reddetme, biraz belirsizlikte bırakma olabilir. Yani hemen bir başlangıcınız yok. Tekrar işte durumlar yine belirsiz olarak kalacak bir süre. Ama ondan sonra güzel bir başlangıcınız oluyor. Tekrardan bir ilişkiniz, tekrar güzel, temiz bir ilişkiniz başlıyor. Benden bu kadardı. Bay bay.